Selam canlar. Şimdi dinlendik. Ben de kahvemi yaptım. Masamın başına geçtim. Şimdi 4 ve 5 numaralı iki tane tepkime çeşidi göreceğiz gençler. Özel asetilen eldesi. Bu Milli Eğitim'in kitabında olan bir tepkime. Burada asetilen elde edeceğiz. Yani C2H2 biliyorsunuz ki alkinlerin zaten grubunun adı da ilk üyesi olan asetilenden geliyordu. Şimdi kalsiyum karbonat adını verdiğim kireç taşını ben yüksek sıcaklıkta ne yapıyorum gençler? Kalsiyum oksit ve karbondioksit gazını ayırıyorum. Daha sonra bu yetmiyor. Kalsiyum oksit katısını ben gidiyorum karbon katısıyla beraber, bakın ne kadar yüksek bir sıcaklıkta gerçekleşiyor. 2000 derece yüksek sıcaklıkta gerçekleştirerek karbit elde ediyorum. Yani kalsiyum karbür. Sonra bu işlemde hala benim asetilen elde etmeme yetmediği için en son durumda ne yapıyorum? Kalsiyum karbürü suyla tepkimeye sokarak ne yapıyorum canlar? Asetilenimi elde ediyorum. Burada önemli olan şu. Bakın mol şeklinde sorularımız olacak. Biraz önce aşağıda iki tane örnek soru vermişim. Burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Kat sayılar. 1 mol kalsiyum karbürden 1 mol asetilen elde ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Eğer mesela hani işte 1 mol asetilen elde ederken kaç mol su harcanır derse mesela 2 mol su harcanır diyeceğim. Burada katsayıların hepsi birebirken suyun önündeki katsayım sadece 2 gençler. Şimdi buyurunuz hadi bakalım bir sorumuza. Şimdi bakalım. Kalsiyum karbürün suyla tepkimeye sokmuş. Bakın tepkimeyi burada vermiş. Çok güzel, beni yormuyor. O zaman aslında bu bir mol sorusu değil mi gençler? Bakalım denklemine göre 20 gram kalsiyum karbür kullanarak elde edilen asetilen gazı normal koşullarda 5,6 litre hacim kaplıyor. Buna göre kalsiyum karbürü kütlece yüzde kaç saflıkta? Canlarım benim, bu bildiğin aslında bir mol sorusu, saflık problemleri sorusu. Hemen başlıyorum. Şimdi normal koşulları devreye soktuğu an hemen aklıma benim 1 mol geliyor. Şimdi normal koşullarda 1 molüm 22,4 litre mi kaplıyor? Evet. O zaman 5,6 litre ne kadar kaplayacak diyorum. İçler dışlarımı yaparak diyorum ki 0,25 mol ne elde ediyorum ben gençler? Asetilen elde ediyorum. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Hemen geldim. Asetilenimin kafasına yazdım. Dedim ki 0,25 mol bundan elde ediyorum. Bakın bana kalsiyum karbürü soruyor canlar. O zaman ben denklemle geçiş yapacağım. Kat sayısı 1 iken 0,25 mol mu elde ettim? Evet. O zaman kat sayısı 1 iken ne kadar tepkimeye girmiş oluyor gençler? 0,25 mol. Bulalım. Hemen 1 mol olan kalsiyum karbürü bulmak istiyorum. Gençler kalsiyum 40. Şimdi karbon da 12, 12, 12, 24. O zaman 1 mol olan kalsiyum karbür 64 gram.
Tamam. 1 molüm 64 gramsa 0,25 molüm ne kadar olacak gençler? 0,25 molüm 16 gram olacak. Tamam mı? Canlar, sen bana 20 gram vermiştin. 16 gram kullanmışız. O zaman şunu diyelim. Bakın %100 saflıkta olsaydı 20 gramdı. Ama 16 gram kullandığım için hemen 1'e 5, 16 kere 5 80. Demek ki senin kalsiyum karbürün %80 saflıkta. Anlaştığımızı umuyorum. Hızlı çözmemeye çalışıyorum gençler. Bakın bakalım var mı anlamadığım bir yer? Haydi bakalım. Bir sorumuz daha var. Buyurun bakalım. Şimdi önce bir okuyalım. Kütlece %32 saflıkta 50 gram kalsiyum karbürden elde edilen asetilen gazını ben tamamen doyurmak istiyorum. Tamam. Ben bir kere asetileni bulacağım ve ben bunu H2 ile doyuracağım ve doyurduğumda normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Bir de bunu bulmam gerekiyor. Tamam, yapalım diyorum. Şimdi %32 saflıkta hemen diyeceğim ki ya %32'sinin ne kadar olacağını merak ediyorum ben. Tamam mı? Şimdi bak, tamamen değil, %50 olsa hadi buydu. Şimdi %32 olduğunda ne kadar olacak? Hemen 15, bir de öyle 16 gram. O zaman benim 16 gram kalsiyum karbürüm var. Şimdi bir önceki soruda hemen ne yaptık zaten? Kalsiyum karbürün 1 molünü bulmuştuk. 1 mol olan kalsiyum karbürüm kaçtı? 64 gram. Kalsiyum 40, karbon 12, 12, 12, 24, 64. 16 gram ben kullanmışım. 4'te 1'i 4'e böldüm. 1'i de 4'e bölersem o zaman ne olacak? 0,25 mol kalsiyum karbür olacak gençler. Tamam. Bakın özel asetilen eldesinde ne yapıyorduk? 1 mol kalsiyum karbür 2 mol suyla tepkimeye giriyordu ve ben 1 mol asetilen elde ediyordum. Değil mi? Katsayıda herhangi bir sıkıntı yoktu. Yani sen o zaman bundan 0,25 mol kullandığında bundan da 0,25 mol kullanacaksın. Tamam mı canlarım? Şimdi bunu doyurmak istiyorum. Hay hay. Asetilende 2 tane pi bağı olduğu için bu pi bağını 4 hidrojenle kırdığım için 2 mol H2 kullanacağım ben, tamam mı? C2H6. O zaman canlar bunda 0,25 mol varsa burada katsayısı 2 olduğu için ne olacaktır? 0,5 mol olacaktır. Değil mi?
Daha sonra diyorum ki normal koşullara gideceğim. Gidelim. Normal koşullardaki 1 mol olan gaz ne oluyordu? 22,4 litre hacim kaplıyordu. 0,5 mol ne kadar kaplayacak? Hemen yarıya böldüm. 11,2 litre hacim kaplar. Buyurunuz bir inceleyin siz de. Bir sindirelim soruyu. Tamam mı? Ben olduğuna inanıyorum. Şimdi özel asetilen eldesini elde ettik. Şimdi son tepkimem alkinlerin yer değiştirmeleri gençler. Alkinlerin yer değiştirmeleri. Şimdi bakalım, alkinler metal iyonları ile yer değiştirme tepkimesi verirler. Ama bakın bunun için uç alkin olması gerekiyor. Yani üçlü bağımın birinci karbonda olması gerekiyor. Uç alkinler, bakın ilk defa Tollens ve Fehling karşımıza çıkacak. Uç alkinler amonyaklı gümüş nitrat yani Tollens ve amonyaklı bakır klorür yani Fehling ayırıcı ile yer değiştirme verir. Tepkime sonunda suda çözünmeyen gümüş asetilenür yani beyaz bir çökelek ve bakır asetilenür tuzları oluşur. Bu da kırmızı bir çökelek. Şimdi gençler bakın, biz Tollens ve Fehling'i ilk defa alkinlerde gördük. Bir de Tollens ve Fehling'i aldehit ve ketonlarda da göreceğiz, tamam mı? Bakın aldehit ve ketonlarda yükseltgenme tepkimesi verirken alkinlerde yer değiştirme tepkimesi verecek. Buyurunuz bakalım. Şimdi bu tepkimeyi uç alkinler veriyor dedik. Bakın şu uçtaki hidrojenler asidik hidrojenler. Bu hidrojenler sayesinde işte tepkime gerçekleşiyor. Ben buradaki hidrojenlerimi alıyorum. Bakın buralara neye yerleştirmişim ben? Gümüşleri yerleştiriyorum. Katsayıda şuna dikkat edin. Kaç tane hidrojenin varsa senin o kadar mol gümüşün tepkimeye girecek değil mi? Bak 2 mol asidik hidrojen olduğu için asetilenimin sağına ve soluna birer mol gümüş yani 2 mol gümüş yerleştirdim ben ve beyaz çökelek oluşturdum. Aynı şekilde bakın asetilenimin gene sağına ve soluna baktığımda asidik hidrojeni olduğu için ne yaptım ben? Birer tane bakır yerleştirdim ve çökelek elde ettim. Kırmızı çökelek. Anlaştık mı? Şimdi mesela aşağıya baktığında bir örnek var. Bakın burada uç alkinin birinci karbonda değil mi? Bakın burada bir tane hidrojen var. O zaman sen bu işi 1 mol gümüşle halledersin. Çünkü neden? Bakın burada bir metil grubum var. Farklı bir R grubu var, tamam mı?
O zaman uç alkinlerde iki tane hidrojenin varsa uçtaki, yani bu da asetilen zaten biliyorsunuz ki başka ihtimal yok. Yani asetilen tepkimeye girerse 2 mol gümüşle girecek. Ama onun dışındakiler birer molle girecek çünkü uçta bir tane var. Böyle bir çakallık yapabiliriz. Şimdi şurada bakınız, bu çiftli bağımın bu tarafında da hidrojen yok. Bu tarafında da hidrojen yok. Bu bir iç alkin. O zaman sen burada Tollens ya da Fehling kullanabilecek misin? Hayır. Uç alkin olmadığı için ne yapamayacağım gençler? Kullanamayacağım değil mi? Yani eğer hidrojen olsaydı hidrojen olduğu için kullanabilirdik. Tamam mı canlarım? Şimdi bu konuyla ilgili soru çözmek istiyorum. Yani yer değiştirme tepkimesi benim için çok çok önemli. Buyurun, bir kaç tane sorum var? 5 tane sorum var. Bu 5 soruyu da çözelim çünkü karşımıza gelebilir. Buyurun. Etil, metil, asetilen. Bakın burada özel bir adlandırma var. Asetilen diyor. Bak şöyle yaptım. Asetilen bu değil mi? Buradaki hidrojenleri çıkartıyor işte. Birine etil koyuyor. Birine metil koyuyor. Bakın aslında bu neymiş? 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu alkin. İkinci bağda olduğu için 2 pentinmiş aslında, bakın IUPAC'ın yaptığı adlandırma. Ama asetilene göre özel adlandırmada yapabilirsin. Bakalım kapalı formülü C5H10 mu? Maalesef alkinlerin genel formülü CnH2n-2. O zaman C5H8 olacaksın. Bunu maalesef alamadım. Suda çözülmesi beklenir diyor. Gençler su polardı ama bu apolar. Benzer benzeri çözer. O zaman çözülmesini maalesef bekleyemem. İç alkindir diyor. Ya içsindir ya uçsundur. Üçlü bağım uçta olmadığına göre, bakın gayet de ikinci karbonda olduğuna göre o zaman ben evet iç alkinim. Tamam mı? Buyurunuz bakalım ikinci sorumuz. Aşağıda verilen adları verilen bileşiklerden hangisi amonyaklı ortamda gümüş nitrat çözeltisi ile tepkime vermez? Vermez diyor bakın. Uç alkin olsa verir. O zaman sana iç alkin lazım. Mesela asetilen. Zaten asetilen ilk üyem benim. Olmaz. Bu bir uç alkin. Bak iki bütün demiş, gördün mü? Pi bağı nerede bu üçlü bağ? İkinci karbonda. İçeride. Bu olur. Şimdi propin dediğin şeyde 3 karbon, zaten bu üçlü bağ her türlü birinci karbonda olmaz. Bir pentin diyor. Bak nerede? Üçlü bağın birinci karbonda.
O zaman bu da olur. Yani benim isteğim doğrultusunda olmaz. Yani olmaz derken ben iç alkin istiyorum. Bunlar uç alkini olduğu için bu olmaz, bu olmaz, bu da olmaz. Tamam mıdır gençler? Çok zevkli bir konu. <coughs> Haydi bakalım, buyurun bir soruyu okuyun. Yapısındaki 0,2 mol alkin bileşiği için amonyaklı gümüş nitrat çözeltisinden geçirildiğinde <coughs> ağzıma kaçtı galiba, pardon gençler. <coughs> Ne kadar beyaz çökelek oluşuyormuş? 32,2 gram. Buna göre hidrokarbonun yapısındaki R grubunu istiyorum. <coughs> Hemen yazalım. Bakın bir tane hidrojen var. Ben 1 mol gümüşle işimi halledeceğim. O zaman şuraya gümüşümü yazdım ve çöktürme sağladım. Tepkimem bu gençler. Peki 0,2 molde 32,2 gram diyor ya, orada bir işlem yapalım. 0,2 mol olduğunda 32,2 grammış. Şimdi ben bileşiğin formülünü bulmak istediğim için bana 1 mol lazım. O zaman 1 mol olduğunda ne kadardır diyorum gençler. 0,2'de bu kadarsa bir de ne oluyor? 300 olsa 150, 161 gram oluyor. <coughs> Tamam. O zaman şunun 161 gram olduğundan bahsediyor. Şimdi çıkartalım. R'yi bilmiyorum. 2 tane karbon var. 12, 12 daha karbon 24. Gümüş de 108. O zaman 132 mi? Çıkartalım 132'yi. 9, 29. O zaman bir tane R grubu var ve 29 olacak kütlesi. R grubuna baktığında bunların genel formülü CnH2n artı 1'di. Yani bunun 29 mu olmasını istiyorsun? Çıkart bir tane hidrojenini. CnH2n yani 12n artı 2n 28 olmasını istiyormuşsun. Yani o zaman 14n 28 ise n ne olacaktır? 2. Yani buradaki R dediğimiz şey aslında etilmiş. C2H5. Mesela bunu özel adlandırma yapalım mı? Bu asetilen, asetilen gibi adlandırma yapmak istiyorum. Etil asetilen derim. Etil asetilen. Bu özel. IUPAC'ı ne? 1, 2, 3, 4. O zaman bu bir bütindir arkadaşlar. Tamam mıdır canlarım? Şimdi buyurunuz 3. sorumuza bakalım.
3,3 dimetil bir heksin bileşiği ile ilgili. Hangileri doğrudur veya yanlıştır? Bir bakalım. <clears throat> Heksin diyor bir alkin gençler. 6 karbon. 2 tane metil bağlamışsın. 8 karbonlu bir alkin bu. Tamam mı? 8 karbonlu. O zaman genel formüle baktığımda CnH2n-2 ya. 8 karbon yani C8 H16 çıkart H14 oluyor. C8 H14. Tamam mı canlar? Şimdi bakalım. Bununla izomer mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 karbon var. Sikloalkenin genel formülü de zaten CnH2n-2 idi. Sikloalken ile alkin izomerdi. Bak onu bir hatırlayalım. Alken ile düz zincirli alken ile sikloalkan. Sikloalken ile alkin ne olacaktır? İzomer olacaktır. Tamam mı? Amonyaklı gümüş nitratla tepkime, yani bu doğru bu arada. Amonyaklı gümüş nitrat ile tepkime verir mi? Uç alkin olursa verir. Üçlü bağ birinci karbonda o zaman verir. Bakalım 0,1 mol yakılması sonucu 0,8 mol karbondioksit oluşur. Hemen 1'e 8. 8 karbonlu 0,8 mol demiş. Tamam doğru. 1'e 8 olduğu için 8 mol karbon oluşur. Var zaten. Sıkıntı yok. Şimdi bakalım haydi. Son tepkimem. <clears throat> Yani tepkimem diyorum pardon, son sorum. Asetilen ile ilgili. Tamam. Polimerleşerek benzen oluşturur. Evet doğru değil mi? Bu polimerleşir. Polimerleşmesi sonucunda benzen oluşur. Doğrudur. Amonyaklı bakır klorür ile kırmızı çökelek. Amonyaklı bakır klorür neydi canlar? Fehling'e örnekti. Tamam mı? O zaman şu şekilde mesela bu asetilen. Asetilen bir uç alkin. Tollens'te, Fehling'de ne olacaktır? Uç alkinlere etki edecektir. Tamam. Bununla yani bakır kullandığımda kırmızı çökelek, gümüş kullandığımda da beyaz çökelek oluşacaktır. Devam ediyorum. İzomeri olan bileşik yoktur diyor. Gençler, alkinlerin izomeri sikloalkenler ya da dienler değil mi? Ya da dienler. Şimdi canlar bakın, sikloalken olması için en küçük alken 3 karbonlu. Ama benim 2 karbonlu halka yok ki. Sikloalken ihtimali gitti. Dien derken aramıza pi bağı koyacaksın zaten. En az 3 karbon olması lazım. Değil mi? O zaman bunun maalesef izomeri yoktur.
Anlaştık mı? Gençler, bu videomuzda neler gördük? Öncelikle özel asetilen eldesinden bahsettik. Burada 1 mol kalsiyum karbüre 2 mol su katarak asetilenimizi elde ettik. Aslında bu tepkimemizde mol sorusunda karşımıza çıkan saflık problemleriyle ilgili iki tane problem çözdük. Hem de molümüzü bir hatırlatmaya almış olduk. Daha sonra ne yaptık? Uç alkinler bizim için önemlidir dedik. Tollens ve Fehling ilk defa burada karşımıza çıkmıştı. Tollens ve Fehling aldehit ve ketonlarda da karşıma çıkacak. Farkındaysanız aldehitin bir tarafında hidrojen vardı ama ketonun iki tarafında da R grubu vardı. O zaman anladınız değil mi muhabbeti? Oradaki hidrojen sayesinde işte sen aldehit ve ketonu birbirinden ayırabileceksin. Tamam mı? Bu hidrojen çok önemli. Şimdi biz burada ama ne yaptık alkinlerde? Bakın yani aldehit ve ketonda yükseltgenme muhabbeti var. Ama burada yer değiştirme. Eğer dedik asetileni kullanıyorsam sağında ve solunda birer tane hidrojen olduğu için 2 mol gümüş ile ne yaptım mesela? Beyaz çökelek ya da 2 mol bakır ile, hatta bakırda 2 mole gerek yok Cu2 şeklinde olduğu için bakır ile ne yaptım? Tepkimeye soktum. Şu şekilde açalım. Bakın burada farkındaysanız bakıra hani 1 mol, çünkü Cu2Cl2 şeklinde bakır bir klorürüm. Hemen 2 mol bakıra dikkate almadık. Belki burada da bak mesela vurmaya çalışır. Bakırdan da 2 mol sokacak mıyım acaba diye. Gümüşte gümüş nitratı gümüş artı bir değerine sahip olduğu için çapraz çarpımdan nitrat da eksi 1, 1'e 1 geliyor. Ama burada bakır klorürümde 2 olduğu için bakın 2 mole gerek kalmıyor. Lütfen bu katsayıya dikkat edelim. Onun dışında onlarla ilgili de soru da çözdük. Alkinlerimi burada bitirmiş oldum gençler. Şimdi ne yapacağız yol haritasında? Aromatiklerden bahsedeceğim. Kısa bir konu, bir videoda halledeceğim. Daha sonra fonksiyonel gruplardan bahsedeceğiz. Kısa bir konu, onu da bir videoda halledeceğiz. Daha sonra araya bir aminleri sıkıştırmak istiyorum. MEB kitabında aminler ile ilgili çünkü 3 tane örneğim var. Bu 3 örneğin üzerinden bir konuşsak yeterli olur. Ondan sonra alkol ve eter ikilisiyle yolumuza devam edeceğiz. Son tur, son şans, yani son bir aya girdik sanırım. Tam girmedik pardon, ayın 18'i itibariyle girmiş olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ben de biraz dinleniyorum ve bir sonraki videoda görüşüyoruz. Hoşçakalın.